Selamlar, merhabalar güzel aslan burcu arkadaşlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz diyorum. İnşallah iyisinizdir. Bugün sizler için on bir on yedi Kasım haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Şimdiden her birinize mükemmel, çok güzel bir hafta diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Gelecek, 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 gelecek. Aklınız, işiniz, gücünüz, fikriniz, bütün düşünceleriniz, o noktaların her bir tanesi düşünce demektir bu arada. Hepsi gelecekle alakalı. Etrafınızda aydınlanmaya başlamış, hem biraz gelecekten hem de biraz daha olumlu olaylar açısından güzel dostlarım bayağı aydınlanmaya başlamışsınız. Yani çok güzel başladı. E maşallah diyeyim yani. Ay ay ay. Nazarım değmesin çünkü çok güzel. Gerçekten çok çok güzel. Şimdi hemen arkadaşlar gösterdim zaten, pek bir şey yok. Çünkü temiz. Aynı sizin gibi tertemiz görünüyor. Şimdi ben size çok güzel şeyler söyleyeceğim. İyi, güzel, kötü bir şey söylemeyeceğiz. Şimdi burada bir, iki, üç tane insansınız. Değil mi? Görüyorsunuz kendinizi şurada. Şimdi arkadaşlar burada oturuyorsunuz. Burada bir şeyler konuşuyorsunuz. Bir, tamirat, tadilat. İkincisi çarpı olmuş. Yani iptal edilmiş, ayarladığınız buluşmayı olmadı, gidecektiniz olmadı, iş görüşmesi düşünüldü olmadı, işte evlilik şu bu para, yani düşünüldü edildi, yani neredeyse oldu denecekken böyle iptal olmuş bazı işler varsa ya da çok heves edildi ama bir şey oldu, gidilemedi edilemedi. Şimdi bunun tekrardan bir o çarpının artıya çevrilmesi, daha önce denenmiş olan bir şeylerin tekrar denenilmesi, yarım kalan herhangi bir iş, eğitim, aşk, kariyer, işte o zamanlar ne güzel bak kilo veriyordum ya da işe gidiyordum, yarım kaldı, şimdi tekrar devam edeyim tarzı olaylar tekrar konuşulmaya başlıyor. Bu iki. Üçüncü olarak da arkadaşlar kafanızı karıştıran bir şeyler var. İşte aldatılıyor muyum acaba, yapar mıyım acaba, olur mu? İşte acaba nasıl geçecek bu? İşte bir olayınız var belki bu hafta. Nasıl geçecek acaba? Az çok bakın bunları konuşup sanki bunların bir kritiğini yapıyorsunuz. Acaba ne olur ne eder? Hani belki tek başınıza cevaplandıramadığınız soruları bakın aile gibi gördüğünüz ya da aileniz bunlar. Ee, böyle aile gibi belki gördüğünüz arkadaşlarınızla böyle oturup bunun bir konuşmasını yapıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi bu ayarlama ister evde tamirat tadilat olsun, isterse düğün, dernek, bir doğum günü ayarlıyor olun. Bunların hepsi dahildir. Bu konular genel olarak konuşuluyor ve çok çok temiz. Onun haricinde böyle baktığım zaman arkadaşlar ben ne görüyorum? Bir, çok temiz bir alan görüyorum. Temiz konuşmalarla gelebilecek insanlar var. Yani iş hayatıdır, aşk hayatıdır. Evet, gelen insanlar gerçekten güzel ve gönlünüze göre geliyorlar diyebilirim. Ama şu beyazlığa baktığım zaman kuyruğu, kulakları, suratı, belinin böyle kavisli olması, öne doğru çıkık olması bana burada çok yani belli bariz bir şekilde bir kanguruyu anlatıyor. Kanguru da arkadaşlar sürpriz demektir. Yani Gerçekten sizin yüreğinizi aydınlatacak, içinize böyle su serpecek, böyle bu kadar temiz yapacak şey gerçekten bir sürpriz olabilir. Siz bu kapıların açılmasını beklerken çok bambaşka bir kapı size açılabilir. Ama yani o kapının açılması sizin demek ki için işinize yarıyor ki e, böyle temiz bir sonuçla karşılaşıyorsunuz. Artı burada bakın geçmişten kalma bir, iki, üç tane yolunuz var. Şimdi bu hafta niye bu çıktı derseniz bunun şu anda çıkıyor olması şunu söylüyor. Temin de dediğim gibi artık işiniz gücünüz açılmış, önünüz aydınlanmış. İşte bayağıdır satmaya çalışıyoruz. İşte satabilirsiniz. Barışmak istiyordum zaten, hep aklımdaydı. İşte aklınızdaki, zaten aklınızda olan, bakın sürpriz değil bu kısımlar. Zaten istiyordunuz, zaten düşünüyordunuz, zaten planlıyordunuz. İşte şimdi bir şeyler sizin karşınıza çıkabilir. Ee, geçmişten kalma yarım iş, eğitim, kariyer, artık ne işiniz varsa ya da görülmemiş bir hesabınız varsa yine ona keza onu da görebilirsiniz. Çok çok temiz ve güzel gözüküyor. Sağ tarafa baktığım zaman ne görüyorum? Hiçbir şey görmüyorum. Çünkü çok temiz. Hani ne söyleyebilirim ki? Sadece iki tane kuş var karşılıklı. Bunlar karşılaşıyor. İki kuşun karşılaşmasını şöyle söyleyebilirim. Hem evlenmek istiyorsunuz hem iş arıyorsunuz. Hem evlenir hem iş bulursunuz gibi. Aynı anda denk gelir. Ee, aynı anda bir şeyler karşınıza çıkar. İşte hem böyle bir fiziksel değişim istiyorum ama bir yandan da iş, aşk, evlilik, çoluk çocuk düşünüyorum. Hepsi bir anda karşınıza gelebilir. Çünkü aynı anda iki haber, iki te- yani temiz güzel haber haneye sanki ulaşıyor diyebilirim. Bu açıdan fincanınızın sağ tarafı özellikle çok çok temiz. Zaten sağ taraf olumlu ve pozitif olayları anlatıyor. Gelecek kısmında ne görüyorum? Aydınlık görüyorum, temizlik, müthiş bir şeyler görüyorum. Ee, sadece burada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Gelecekle alakalı düşünceleriniz ve planlarınız biraz değişebilir. Gitmeyi düşünmezken bir anda bir çizme sizin, görüyorsunuz zaten yani bayağı burada bir çizme var. Sizin yönünüzü, yolunuzun değiştiğini, gitmeyecekseniz gitmenizi destekleyen bir olay olabilir. Onu da söylemek isterim. Bu arada dip kısımda S, N, M, gene S'leri görüyorsunuz. S şeyler görünüyor. T harfi ve hep yukarıya doğru oklarınız çok fazla. Birincisi arkadaşlar S harfi yolları anlatır ama çok fazla olduğu için süreçleri anlatır. Yani partnerlik süreci, evlilik süreci, doğum süreci, iş süreci, işte başka bir şeyin süreçleri, böyle bir süreç, işte ameliyat süreci değil mi? Böyle bir şeyler olmasını ve bunların çok çok hani temiz olduğu için kolay ve rahatlıkla hani bu süreçlerin devam etmesini, başlayacaksanız evet başlayabilirsiniz bunları, ki gidilecek bir yol varsa gidebilirsiniz ki bunlar sürprizli bir şekilde karşınıza çıkabilir, bu bir. İkincisi N harfi var. N harfi inişli çıkışlı bir dönemi artık zirvede tamamladığınızı ve bazı konularda işte ben onun gönlüne taht kurmak istiyorum. Tamam işte zirvede tamamlıyorsun.
E, oldu mu olmadı mı, oldu mu olmadı mı? Oldu. Demek ki istenilen sonuçlar elde edilmiş diyebilirim. Onun haricinde bir de arkadaşlar T harfi dediğim gibi çok çok yani belli ediyor kendisini. T harfi de hem ilahi adalet hem de mahkemeleriniz varsa burada olumlu sonuç almaya anlatmasıyla birlikte bir de dediğim gibi yukarıya doğru ok var. Zaten hani bu yay burcunu anlatmıyor. O çok başka şekilde gözüküyor. Burada yukarıya doğru okların sizin yukarıya doğru bir yükseliş hareketinde olduğunuzu ama topluluk içerisinde olduğu için sadece mesela kazanıyorsanız kendiniz için kazanmıyorsunuz. Anneniz için, babanız için, çoluk çocuk için, eşiniz için, başka bir şeyler için, başka birileri için daha yükseldiğinizi ve sadece kendinizi değil yanınızdakileri de kendinizle beraber yukarıya çektiğiniz bir dönemde olduğunuzu anlatıyor. Burada karşılıklı bir görüşme var arkadaşlar. Bakın burada işin dozu değişiyor. Şundan dolayı e, sol tarafa doğru çıkması sizin işinizin, gücünüzün çok yoğunlaştığını anlatır. Size bir katkısı var mı? Bilemiyorum. Ama biraz hani şey genelde yorucu oluyor. Yani şöyle söyleyeyim. Sizle beraber aynı işi yapan, sizin yaptığınız işin aynısını yapan birisi daha var yanınızda. O da çalışıyor ama o diyelim izne gitti. O diyelim işten çıktı, devam etmedi. Şimdi onun işleri de size kalabilir. Hani böyle bir sorumluluktan bahsediyorum. Bir anda misafirler gelir. Misafirin gelmesinin sizin cebinize para koymuyor. Ama tabii ki manevi anlamda belki maddi de vardır ama manevi anlamda bir katkısı olabilir. Hani duruma hakim <laughs> kendine bağlı. Ve hani bir anda tabii ki bir kişi bile gelse arkadaşlar haliniz tavrınız değişiyor evin içerisinde. Ve böyle bir kalabalığın gelmesi sizin tabii ki sorumluluklarınızın artmasını da birlikte getirebilir. Bir de şöyle bir devam ediyorum. Burada ne var arkadaşlar? Çok be, yani bariz belli bir şekilde bir hayvanın kafa kısmı, boyun kısmı ve kabuğu. Yani bu bir kaplumbağa. Sen yani burayı görüp de aa dinozor değil. Çünkü biliyorsunuz kaplumbağalar böyle kafasını kabuğundan dışarıya bayağı da uzatabiliyor aynı bu şekilde. Ve burada buna benzer bir görüntü olduğunu söyleyebilirim. Bu birincisi arkadaşlar evlenmek. Eğer ki evlilikte problemler varsa bunların düzeltilmesi ve arkadaşlar evlilik yolunda ilerlemeyi anlatıyor. Zaten süreçleriniz vardı. Bu bunu anlatıyor diyebilirim. Bu bir. Ee, yalnız heh, şeylerini de beraberinde söyleyeyim. Niye solda? Birincisi arkadaşlar beklenmeyen hamilelikler olabilir. Yani ev içerisinde bir güzellik olabilir ama partnerinizin bilmediğiniz bir hani önceki evliliğinden çocuğu vardır ya da biliyorsunuzdur. Bir şey olur ve kalkıp sizde kalmaya başlar. Yani beklemiyorsunuzdur, böyle bir şey hiç konuşulmamıştır. Şok olabilirsiniz. Bu tarz bir olay olma ihtimali var. Onun haricinde arkadaşlar ev almayı anlatır. Evet, ev alırsınız ama istediğiniz yerde istediğiniz büyüklükte olmayabilir. Ee, biraz böyle hani ben sahilin dibinde istiyordum ama sahilin bir arka sokağı.
da oldu gibi böyle çok e, büyütülecek bir şey değil ama hani dört artı bir istiyordum, üç artı bir oldu şeklindeki olayları anlatıyor. Kimisi için belki çok çok büyük bir olay olabilir. Bu tarz bir olayı. Bir de arkadaşlar zaman anlamı vardır. Belki bu sadece biraz sıkıntı beraberinde getirebilir. Aslında sıkıntı denilecek bir şey yok. Hani geç olsun güç olmasın diyeyim. Beklediğiniz bir sonuç var ama bu arkadaşlar mesela devletten haber bekliyorsunuz ama bu devletten aslında gelen şey ister istemez bir beşerin elinden, bir insanın elinden geçiyor. Oradaki insanın çok fazla işinin üzerine düşmemesi, bir şeyleri sümen altı yapması, bir iki hafta boyunca izin alması ve ondan başka kimsenin o işi yapmıyor olması sizin işinizi gücünüzü biraz geciktirebilir. Beklediğinizden daha geç, hani bir sonuç açıklanacaksa daha geç açıklanabilir. Mahkemeleriniz biraz öteye, işte bir iki ay sonra diye düşünüyorsanız dört beş ay sonrasına atılabilir. Böyle bir olay kendisini gösterme ihtimali var. Buradan genel olarak bahsediyorum. Bir de e, ev için ve ev için, ev alma, ev içinde konuşulan ne konuşuyorsunuz? Para mı konuşuyorsunuz? Başka şey mi konuşuyorsunuz? Evleniyor musunuz? Her ne yapıyorsanız burada arkadaşlar çok fazla mücadeleci, daha doğrusu mücadeleci demeyeyim de müdahaleci bir insan kendisini gösteriyor. Çok temiz görünüyor ama müdahale etmekten de çekinmiyor. Yani bir şeyler söylüyor, bir şeyler yapıyor. E ben sizin iyiliğiniz için, ben senin iyiliğin için. Senin iyiliğin için yaptığın şey beni üzüyor. E o zaman bu benim iyiliğim için olmuyor. Bu senin kendi keyfin için olmuş oluyor. Yani böyle bir fark var ve birisinin dediğim gibi sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, hayatınıza ufaktan bir müdahalesi görünüyor. Bir de buradan bahsedeyim. Çok güzel bir yere konuyor. Güzellik var burada. Hani öyle bir kuş ki arkaya doğru şeyi de görünüyor. Burada da kanadı aşağı doğru bariz belli olan, yani toplamda iki tane güzel kuşunuz var. Bir tanesi zaten konmuş ve size büyük bir şey getiriyor. Yani arabamı getiriyor, evimi getiriyor. Yani böyle hacim olarak büyük. Belki hani varsa sevenleriniz, işte balıkçılık, tekne bilmem ne, böyle bir şeyleriniz olabilir. Evinize eşya alırsınız ama küçük değildir de büyük bir eşya alırsınız. Bu tarz olaylarınızı anlatıyor. Ee, o açıdan güzel ya da büyük miktarda bir para gelebilir. Bu da arkadaşlar uçuyor. Yani hala haberi gelmemiş ama eliniz kulağınızda olsun. Yani hani deriz ya, kulağınız kapıda olsun. Her an gelebilir o cevap, o durum, o sonuç. Böyle bir güzellik de beraberinde var. Yani bu kısım böyle. Bakalım tabağınızda neler neler var arkadaşlar. İki tane çifte kumru. Yürekleri de pırpır. Gerçekten. Yani özellikle sıkıntı, sol tarafta olduğu için söylüyorum. Sıkıntılı giden ilişkiler, ister anne babanızın arasındaki ilişki, ister ailedeki birisinin ilişkisi ya da sizin kendi ilişkiniz. Kötü gidiyorsa, hayatınızda birisini yoksa ve istiyorsanız yanınızda birisini, evet bu dönem bir güzellik karşınıza çıkabilir, bu bir. İkincisi, burada bir düşman var arkadaşlar. Tam bir köpek balığı. Yani sizin başınıza bir şey geldiği zaman hemen orada bitip aa ne oldu?
Diyen böyle birisi. Ee, yani ben şahsi olarak söylüyorum. Birinin başına bir şey geldiği zaman sadece yardım edebilir miyim? Ya benden yardım istiyor mu? İstemiyorum. Belki kendi içinde halledecek, kimseye anlatmak istemiyor. Kalkıp da aa ne oldu aa, diye sormam yani. Ama bu o kadar kötü bir <laughs> insan ki yani düştüğünüzde ne oldu, düştün mü? Yok, oturuyorum. Yani böyle saçma sapan sorular bir insan, yani soran bir insan olabilir. Yani gerçekten bir köpek balığı, adında soyadında da E harfi olan bir kişi. Ve ters olduğu için söylüyorum. Muhtemelen ismiyle alakası yok. Yani kişinin ismi çok güzel. Mesela Umut'tur. Örnek veriyorum. Yanlış anlamayın. Ama size böyle felaket tellallığı yapar. Umut vermez. Tam tersine umutlarınızı söndürür. Yani isminin anlamıyla e, alakası yoktur gibi bir şey söyleyebilirim. Böyle bir e, enerji aldım karşı taraftan. Burada da arkadaşlar ayağınız gidiyor ama birisi dediğim gibi sizin işinize gücünüze bakın biraz engel olmak istiyor. O da burada çıktı. Toplu bir alacağınız var. Mal, mülk, para şeklinde olabilir. Bir de burada arkadaşlar sanki birisi var. Kanatları aşağı doğru çökmüş. İnşallah kanatlarını bir an önce açar. Hem özgürleşir, yani negatif insanlardan, negatif insanların olduğu yerden, hem borçtan hem yani problemli alanlardan uzaklaşabilir. Hem de arkadaşlar e, genel manasıyla bir özgürlük, özgür bir ruh olma durumu da var. O açıdan çok güzel. İnşallah kanatlarını tekrardan açabilir diyorum. Burada da niyetiniz çok çok güzel göründü. Ay her tarafta kuşlar var arkadaşlar ama buradaki biraz daha e, ördeğe benziyordu. Ördek arkadaşlar herkesin böyle e, gıptayla bakacağı, çok da gürültülü, çok böyle herkesin e, gözü önünde olan bir ilişkiyi e, anlatıyor. Gayet de güzel görünüyor yani. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.